Adres burası fakat kapalı. Selamun aleyküm.
Buyur abisi.
Babuş. Bu adamı buralarda gördün mü hiç?
Biliyor musun dostum, benim hafızam çok iyi değildir ya.
He. Bunlar senin aklına iyi gelir.
Ne nedir işte?
Ha.
Anam! Bunlar ne lan? Senin bu sayede bana para vermen lazım dostum.
Ama ceviz hafızayı güçlendirir. Zihin açıklığı verir.
Hiç olmadı arkadaşım. Hiç olmadı.
Olmadı mı?
Olmadı. Bu saatten sonra hatırlayacağım varsa da hatırlamam.
Ha.
I'm sorry.
Bu hatırlamana yardımcı olur. İstanbul'un Kurtuluşu.
6 Ekim 1923.
Dandanakan Savaşı.
23 Mayıs 1040.
Bak hafıza yerine geldi. Şimdi tekrar soruyorum. Bu turşu suratlı adamı buralarda gördün mü hiç baboş?
Huu, misafirimiz gelmiş. Hoş gelmişsin. Arkadaş kim?
Kanlım Murat.
Hadi lan oradan. Bizim sülale bir sinek bile vuramazlar. Ne kanlısıymış lan.
Kusura bakma kardeş. Kanlınmışsın. Seni vurmak zorundayım. Bizimkilere yamuk yapmışsın.
Anam kıza bak, kıza bak, kıza bak. Manita manita.
Ne bileyim o manita mı? O kız mı?
Yok o değil.
O değil mi ha? O. Lan Beşer nerede manita? Anam.
Kaçmış. Akıllıca.
Hala peşimde dalaksız herif. Kurtarsa kurtarsa Aslan abi beni kurtarır.
Anam bunlar ne ki bebişim öyle?
Ay nasıl Kubat'ım, güzel olmuş değil mi?
He güzel olmuş da sanki abartmışım biraz. Yani bu kadar ne gerek vardı? Dama salça serer gibi hepsini sermişsin ya ürünü.
Ay Kubat'ım daha fazla üreteyim diye beni destekleyen sen değil miydin yani?
He bendim de bu kadar desteklediğimi ben de bilmiyordum vallahi. Hadi kaldır şunları da yatalım artık.
Ay şimdi olmaz Kubat'ım, şu işleri bitireyim ondan sonra.
Ben nerede yatacağım ki bebişim?
Dur ben sana boncuktan yer yatağı öreyim Kubat'ım. <laughs>
Yok yok bebişim hiç gerek yok gerçekten. Sen hobinden olma, ben gider içeride kanepede yatarım, ne gerek var?
İyi madem sen bilirsin Kubat'ım. Sabaha kadar bitirmem lazım bunları.
He oldu, iyi geceler.
İyi geceler sana da Kubat'ım.
Anam bu gece beni de boncukla kaplamasın uyurken.
Ne oldu Baldız? Niye ağlıyorsun ya?
Yine yalnızım. Küçük bir sahil kasabasında yollarda sürüklenen bir gazete kağıdı, üstelik sararmış. Unutulmuş bir yaprak gibiyim. Rüzgarını bekleyen, efkarlı kaldırımlarda sürünen, göçmek isteyen bu dünyadan. Yalnız, yalnız, yalnızım. Yine bir sevgili bulamadan kapanacak bu gözler.
Güzel, güzel. Ama üzüldüğün şey çok yersiz. Bana göre yersiz yani. Gel otur seni bir üfleyeyim de geçsin. Enişten olarak para almayacağım beleş beleş. Eğer üfürdüğüm dakika 5 ila 10 arası bir kısmetin çıkmazsa ben de aslan değilim sincapım kardeşim.
Bana bak, sen buna kompresörle üflesen fayda etmez.
Sen anama bakma eniştem. Üfle be. O kadar insana yaradı. Belki bana da yarar.
Beklenen hareketi yaptım bir tanem benim. İnanacaksın. İlk önce içeriden inanç. İçeriden inanç var mı?
Var.
Mevzu bitmiştir. Gel.
Oy, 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 oy. Elini, ayağını, gıdını, kelini öpeyim Aslan abi. Kurtar beni.
Ne oluyor oğlum? Bu kim lan?
Ben bu kızın taliplisiyim. Yani damadınız. Kepez Murat.
İşte. Ay.
Ben sana ne dedim?
E yok artık.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.